İyi akşamlar. Öncelikle bu 18. Gala gecesinden dolayı sizi kutluyorum Hamdi Bey. Balkan Gazetesi'ni kutluyorum. Çok uzun zamandır Türk Roman toplumuna, buradaki vatandaşlarımıza, soydaşlarımıza büyük bir hizmette bulunuyorsunuz. Sizin ve aynı zamanda tabii Hayat Gazetesi'nin ve diğer arkadaşlarımızın değerli katkıları olmasa, Söz Medya, Ay Medya, biz topluluk olarak birlik ve beraberliğimizden bir eksiklik hissedeceğiz. Çünkü her birimiz bir bireyiz ama diğer bireylerin ne yaptığını tam bilmiyoruz. Siz bunları çok güzel topluyorsunuz ve hatta bazen sizin çalışmalarınız neticesinde ortaya çıkan haberler, raporları ben arkadaşlarıma gönderiyorum. Bunu derinlemesine çalışın diyorum. Yani demek ki bizim burada görmediğimiz bir şey var ama Hamdi Bey çevresindeki birkaç arkadaşla beraber bunu çalışmış ve ortaya çıkarmış. Buna da, bu emeğinize de ben saygı duyuyorum ve bunun sürekliliğini de görüyoruz. Gazete bitiyor, oradan YouTube başlıyor. İşte YouTube bitiyor, törenlere geliyorsunuz, onları takip ediyorsunuz. Köstence'ye gidiyorsunuz, Cluj'a gidiyorsunuz. Biz nereye gidersek orada varsınız. Hakikaten yani tek kişilik diyeceğim ama arkadaşlara da haksızlık olmasın. 2-3 kişilik bir ordu olarak görüyorum ben sizi. Bir kere çok teşekkür ediyorum. Bu gecenin organize edilmesine katkıda bulunan bütün kuruluşlarımıza, başkanlarımıza, şirketlerimize, sivil toplum kuruluşlarımıza, değerli çalışma arkadaşlarıma, tabii ki bağlı kuruluşlarımıza hepsine ayrıca selam ve saygılarımı sunuyorum. Ben hepimizi burada bir büyük aile olarak görüyorum. Ve burada bu bahsettiğiniz başarıya ulaşan firmalarımız da bu büyük ailenin aslında en büyük parçalarından bir tanesi. Herhalde Romanya'da bu yapılanmamız, yani kamu ve özel Türkiye Cumhuriyeti'nin varlığı başka bir ülkede olduğunu ben sanmıyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde görev yaptım, Almanya'dan sorumlu genel müdür yardımcısıydım, NATO'da görev yaptım ama daha büyüğü belki olabilir ama bu birlik ve beraberlik pek yok aslında. Bu bence Romanya'daki bizim toplumumuzun yapılanması ve birbirine kenetlenmesi diğer ülkelerdeki toplumlarımız için de bence örnek oluşturmalı. Dediğiniz çok doğru. Biraz yavaş başladı sene.
Artış hızı azdı ama daha sonra bu sürat kazandı ve şimdi muhtemelen bugün itibariyle 12 milyar doları geçmiştir. Ticaret hacmimiz yine biraz daha Romanya'nın bize olan ihracatı daha hızlı arttı bu sene. Belki de döviz kurundan dolayı ama bizim de ihracatımız %10 kadar artış sağladı ve sene sonunda 13-13,5 milyar dolarla bitireceğimizi ben düşünüyorum. Daha önce hiç düşünmediğimiz hacimlere belki de 2028 itibarıyla, yani bir 15 milyar dolara Sayın Cumhurbaşkanımızın bize hedef gösterdiği, ondan sonra da belki 2030 itibariyle 20 milyar dolarlara biz neden ulaşmayalım? Bence bunun için her türlü elimizde malzeme var. Birincisi burada Türk yatırımları çok ciddi miktarda ve bu yatırımlar mesela tek sektör odaklı değil. Bazı ülkeler var, dev yatırımları var ama tek sektör odaklı. Mesela işte örnek verelim, Yunanların elektrik yatırımı var. Almanların otomotiv yatırımı var. Bizim firmalarımız her alanda, her alanda. Ben aslında bir büyükelçi olarak çok saygı duyuyorum. Çünkü Romanya görevinden sonra Türk sanayisinin ve Türk iş adamlarının, Türk iş kadınlarının ne kadar çok alanda at koşturduğunu ve rekabetçi bir şekilde iş yaptığını gördüm. Çünkü bir gün Beko fabrikasına gidiyoruz. Bir gün Ford fabrikasına gidiyoruz. Bir gün arkadaşlarımız geliyor, yüzlerce megawattlık enerji yatırımı yapacaklarını söylüyor ve yapıyorlar. Bir gün inşaat firmamız geliyor. Dün örneğin çok tebrik ediyorum ben bir kez daha Nurol ve Makyol'u dünkü örnekten dolayı. Romanya'nın en önem verdiği, en stratejik Moldova otobanının en kritik kısmını bitirdiler ve bununla ilgili bir takım paylaşımlar yaptık ve şimdi şunu görmeye başladım. Zaman zaman daha geçmişte bazı çevrelerde işte Türk firmaları da çok iş aldı, neden böyle oluyor? Ama şimdi bu rüzgarın tersine döndüğünü ve zaten aslında Roman toplumunun, Romanyalı arkadaşlarımızın çoğu bunu takdir ediyordu. Ama şimdi bunu görüyorum ki daha önceden bir takım eleştirilerde bulunanlar da bunu takdir etmeye başlamışlar. O yüzden şimdi inşaat var. Şimdi savunma sanayi var. Yani Baykar'ın SİHA'ları, Otokar'ın yaptığı büyük proje, belki bu hafta inşallah imzası atılacak olan savaş gemisi ihracatı ve bundan sonra birçok alanda yapılacak savunma sanayi çalışmaları. Turizm bence çok güzel bir yerde.
Ben Roman arkadaşlarıma söylüyorum, ben çok mutluyum diyorum. Yani 900 binle geldik buraya aşağı yukarı, 880 binle geldik. Bu sene belki 1-200, 1-250'yi göreceğiz. Roman dostlarıma şunu da söylüyorum tabii. 2.4 milyon turist geldi Romanya'ya. Bence bu yeterli değil. Çünkü Romanya çok güzel bir ülke. Bunu hepimiz burada geziyoruz, görüyoruz. Ormanlarıyla, doğal güzellikleriyle, Karadeniz'iyle, Dobruca'sıyla, Bükreş'iyle, Deli Ormanı'yla gerçekten bence muhteşem bir ülke. Şimdi buraya 2.4 milyon turist gelmiş. En çok turist gönderen diyelim ki İtalya. Bunların sayısı 150 bin. Ben Roman arkadaşlarıma diyorum ki siz Türk vatandaşlarına vize uygulamasını biraz basitleştirirseniz ve bunun için Schengen ortamında, çünkü sadece Romanya'nın kararı değil aslında. Hatta Roman arkadaşlarımızla konuşurken nasıl yani diyorlar? Yani Türklerin Romanya'ya gelirken vize mi alması gerekiyor? Evet. Evet diyorum ve çok şaşırıyorlar. Bu konuda Roman halkının genelinin bilgisi yok. Ve hatta bunun ne kadar zor olduğunu da bilmiyorlar. Aslında Ankara'daki Romanya Büyükelçiliği ve İstanbul'daki Romanya Başkonsolosluğu çok güzel çalışıyor. Bizim yani her türlü sizlerin bireysel yaklaşımlarını bizim büyükelçilik olarak rica ederim. Ama Schengen sistemi onların elini kolunu bağlıyor. Diyelim ki 1 Aralık'ta gelecek, 30 Kasım'a başlangıç veriyor vizeye. 10 Aralık'ta ayrılacaksa 11 Aralık'ta bitiyor. Bir daha gelmek istiyorsa bir daha 4 ay, 5 ay. Şimdi ben onlara diyorum ki bunu biraz serbestleştirdiğimiz anda bizim ülkemizin insanı Romanya turizminde ilk sene birinci olur. İlk sene. Sanırım bunu da anlatmaya başladım çünkü sonuçta turizmde önemli bir hizmet geliri ve herkes buna saygı duyuyor. Şimdi tabii güvenlik boyutu ilişkilerimizin bu da çok önemli ve sanırım sizin iş camiası olarak yaptığınız bütün işlere bir etkisi var. Şimdi aramızdaki Romanya ile ittifak ilişkisi de çok önemli ve bu ittifak ilişkisini biz ilerlettiğimiz sürece sizin ticari hayatta işleriniz gerçekten bunun kolaylaştığını ben görüyorum. Çünkü insan güvendiği dostuyla iş yapar.
Bizim Karadeniz'de gemilerimiz birlikte harekat icra ediyor. Buraya F-16'larımız geliyor, havada uçuyorlar. Askerlerimiz Romen askerleriyle birlikte tatbikatlar icra ediyorlar. Bunların oluşturduğu güven ortamının çok ciddi iş manasında etkisi var. Artık görüyorlar yani işte Ukrayna'da savaş oluyor. Tabii ki son derece elim bir hadise. Yani, çok büyük bir acı içinde herkes. Ama bir yandan da buradaki jeopolitik olayların da Türkiye'nin biz ilave bir şey yapmadan özgül ağırlığımızı arttırdığını görüyoruz. Ve bunu görünce de stratejik manadaki ortaklığın ticari manadaki ortaklığa tahvil edilmesi çok daha kolay oluyor. Bunu kimse yadırgamıyor. Tam tersi bir Roman işletmesi için bir Türk işletmesi bir kere güvenilir, işi teslim eden. Bak bu belki hani iş dünyasında ya tabii teslim edecek işi, işi aldıysa teslim etmesi lazım ama öyle değil. İş teslim etmek önemli bir şeydir ve bir itibar göstergesidir, bir profesyonellik göstergesidir. O yüzden değerli arkadaşlar çok da sözü uzatmak ve Sayın Milli Savunma Bakanı'nı daha fazla bekletmek istemiyorum. Hepinize ben teşekkür ediyorum. Hepinizi en az kendim kadar burada bir büyükelçi olarak görüyorum. Hem iş hayatında ortaklarınızla yaptığınız işlerde, hem komşularınızla hem arkadaşlarınızla günlük hayattaki alışverişinizde sizin aslında yaptığınız bizimkinden daha önemli. Çünkü biz gidiciyiz, kabul edelim. Siz kalıcısınız ve burayı bizden daha iyi tanıyorsunuz. O yüzden ben hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Balkan'a da, Hamdi Bey'e de ve çalışma arkadaşlarına da teşekkür ediyorum. Nice yıllara diyorum.